Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Osos Türk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir mod inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve size şimdiden şunu söyleyeyim. Ben eğer bir mod inceliyorsam arkadaşlar, yakında bir seri başlayacak demektir. Bonuslar merhaba. Bu arada arkadaşlar size üzücü bir haberim var. Maalesef çok üzüleceksiniz biliyorum ama bana birazcık kızacaksınız. Sırf benim sakarlığım yüzünden arkadaşlar. Benim hani dün çektiğim o oyun videoda şey vardı ya. Nasıl desem, hayatta kalma serimiz vardı ya. Onu maalesef o dünyayı yanlışlıkla silmişim. Dün gece dün akşam. O kadar uğraşmıştım ama silmişim yani. Ben ondan onun acısını çıkartabilmek için böyle bir seriye başlamak istiyorum. Onun için de şimdiden benim modları incelemek istiyoruz arkadaşlar. Ve onları eğer beğendiklerimizi o serimizi kullanacağız. Bugün sizlerle birlikte kılıç. Evet, kılıç inceleyelim. Burada çok güzel kılıçlarımız var. Öncelikle hepsini bir elimize alalım. Şunları, şunu. Hatta şöyle bir biz bir dakika. Aynen. Öncelikle açıklamak için ayarlardan arkadaşlar bir dakika. Ben birazdan geliyorum hemen, bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Böyle birazcık ayarlama falan yaptım. Hemen başlayacağız. Bir de şunu alalım. En fazla sandık her yerde taşıyabiliriz eşyaları. Şöyle bir zıplayalım arkadaşlar, deneyelim. İlk önce ben şu zombi armdan başlamak istiyorum. Direkt tek attı, evet. Direkt tek atıyor, güzel. Buna bakalım. Aa, bu da tek atıyor. Peki ya bu? Evet, bu da tek atıyor. Peki ya bu? Yok artık, bu da tek atıyor. Bu. Arkadaşlar bu kılıç da tek atıyor. Bunu kemikten yapılmış bir kaktüsü alalım. Heh. Bu da iki atıyor. En güçlüsü bence şu anda bu. Bu da tek atıyor. Bu 1, 2. Güçsüzleri şuradaki fıçıya atacağız. Sen diğeri de kaktüstü galiba, evet. Öyle. Şimdi seni de deneyelim arkadaşlar. Şunu da deneyelim.
Dediğim gibi arkadaşlar halen telefonda oynamaya pek alışamadım. Bu da çok güçlüymüş. Güçlü olanları şuraya atalım ya bir dakika. Şöyle, böyle, buraya, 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 buraya. Yani şuraya atalım. Kullandıklarımız belli olsun arkadaşlar. Hemen şunları alalım. Al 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 al. Biliyorum arkadaşlar hala videolarım çok da fazla kaliteli değil ama yani şimdilik idare edeceksiniz. Bilgisayarım daha olmadığı için böyle idare edeceğiz. Evet, şimdi de bu kılıcı deneyelim. Bu da tek atıyor. Hayır. Allah Allah. Hepsi tek atıyor ya. Ay. Katana. Yavruyu öldürüm olamaz. Bu da tek atıyor. Bununla bu aynı mı? Evet, aynı. Bu da tek. Bu da tek. Pek de eğlenceli değil ya, yok. Yani aralarında bir fark falan yok. Hiçbir şey herhangi bir sihir gibi bir şey vermiyor. Bunların hepsi şu anda güçlü. Yani bu videolar benim pek hoşuma gitmedi. Ama ne yapabilirim ki? Bütün kılıçlar çok güçlü ya. Gereğinden fazla güçlü. Şöyle bir geriye kalanların hepsini elime alayım. Katanayı vesaire bırakalım. Zaten şu ikisi aynıymış. Şimdi şuraya koyalım. Koy. Koy. Koyalım. Koyalım. Hepsini yerine bir yerleştirelim arkadaşlar. Evet. Hepsini yerine yerleştirdik. Yani bir alalım önce, ilk önce. Ama yani hepsi böyle güçlü olunca pek de eğlencesi kalmıyor. Karşılaştırma yapamıyoruz. Ah. Bu güçsüzmüş. Güzel, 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 güzel. Güçlü bir tane buldum. <laughs> Şu işe bakın. Aa, makas. Yok artık. Tek atıyor. Peki ya sen? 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 Heh. Sen bir de sen miydin? Yok, sen değilsin sen. Evet. Bir dakika.
Sen ve sen tek atmıyorsunuz. Güzel. Pembişi de alalım. Pembiş de tek atıyor. Yani arkadaşlar bu video pek de uzun olmadı. Pek de eğlenceli olmadı. Hepsi tek atıyor ya. Sadece bunlar tek atmıyor. Eğer arkadaşlar siz bu modu indirirsiniz. Bu dört kılıcı yapmanıza gerek yok. Gerisini yapın. <laughs> Gerisi zaten hepsi aynı vuruyor galiba. Bilmiyorum. Ama gerçekten çok sıkıcı oldu be. Uf, bayağı güzel et toplamışız. O zaman gelin bir de şöyle bir köye gidelim. <laughs> Onlara gidelim birazcık soyalım arkadaşlar. Ne var ne yok diye bakalım. Şöyle bir çık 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 çık. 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 Heh. Hop. Zıpla böyle. Oradan otomatik zıplamayı kapattım arkadaşlar. Onu becerdim yani. Şöyle bir çıkalım. Vay be, Minecraft'ta yeni serisinde ilk defa bir köy buldum. Bayağı güzelmiş. Bu köylerde daha da fazla bir şey var. Yataklar var. Önceki sürümde benim hatırladığım kadar yataklar falan yoktu. Evlerin içinde böyle halılar yoktu. Şöyle çıkın. Topraktan bir yermiş. Burada ne var? Burada yataklar vesaire. Burada çok fazla büyük bir şey değilmiş. Yukarıda gidiyor mu? Gitmiyor. Şuraya gidelim. Şurada bir ev var. Koş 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 koş. Buralarda evler var. Bunlara da ikinci evine bakalım. Vay, masaya benzer bir şey yapmışlar. Bayağı güzel. O olamaz. Golem bile var. Bayağı güzel. Acaba elimizdeki bu kılıçlar goleme de tek atar mı ki? Bilmiyorum. Denemeyeceğim. Şöyle bakalım. Oo, içinde elmalar var. Güzel. Patates de bulduk. Arkadaşlar ne dersiniz, bir golemle kapışalım mı? Golem abi, golem abi. Şşt. Golemler bayağı. Vay be. Evet. Demirimiz oldu. Güzel. Küçük bir seri gibi bir şey yaptım burada. Küçücük. Bu ev artık benim. Ohohoho. Bu evi artık istediğimi yaparım arkadaşlar. Evet. Çok güzel, çok güzel.
Kaçın kaçın şapşikler. Ne oluyoruz? Arkadaşlar her şey yavaşladı. Neden? Nasıl oldu? What? Neden yavaşladılar ki böyle? Arkadaşlar bir anda her şey yavaşladı. Çaldığı için mi? Allah Allah. Acaba bana mı öyle geldi ya? Bilemiyorum. Arkadaşlar size öyle gelmedi mi? Bir anda her şey böyle yavaşladı. Oo, gidelim birazcık gezinelim. Vay be. Yok artık. Çok güzel ya. Aa. Aa. Balıklar. Bu arada arkadaşlar barışçıl modunda istediğiniz kadar suyun altında kalabiliyorsunuz. Ölmezsiniz belki. Ölmüyorsunuz daha doğrusu. Dışarı çıkmıyor yani. Yok. Buradan o direkt doluyor zaten. <laughs> Çok güzel. Şöyle gidelim. O değil, ben gerçekten çok üzüldüm ya. Azıcık keşif yapalım arkadaşlar. Bu ne mesela? O yiyoruz. Hiçbir şey değilmiş. Merhaba balık, ben senin gibiyim. Bak. Woo. Şuraya inelim arkadaşlar bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Yok olmuyor. Olamaz, çok az canı geliyor. <laughs> Peki ya. Allah. Neler oluyor bir dakika. Heh. Gelin bakalım. Hayır, benden kaçamazsın. Başım döndü ya, bir dakika. Telefon almak gerçekten çok sıkıntılı ya. Üf. Bu ne böyle?
Oh, dünya varmış arkadaşlar. Bu ne ya? Başım döndü. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Size birazcık kılıç falan göstermeye çalıştım. Pek beceremedim ama öyle. Bu arada arkadaşlar, eğer siz de Minecraft oynuyorsunuz ve bana ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar, en son attığım videoların altına "Selam abi, ben seninle birlikte oyun oynamak istiyorum" derseniz ben sizle bir şekilde bir araya gelirim yani arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle şuraya çıkalım birazcık. Parkur yapalım değil mi? Oho. Olmadı. Beceriksiziz çünkü. Ayrıca telefonda oynamak gerçekten çok zor ya. Gerçekten çok zor açıyor. Şöyle bir. Bir de arkadaşlar dediğim gibi bir de bu telefonlarda çok pro bir şekilde oynayanlar var. Onlar nasıl beceriyor ya? Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Çünkü bugünlerde sağlık çok önemli. Bay bay.